Propolis dediğimiz zaman pek çok insan için yabancı bir kelime söylemiş oluyoruz. Son dönemde yapılan bir araştırma ise kanserli hastaların umut ışığı oldu. Arıların kendilerini ve kovanlarını korumak için ürettiği propolis maddesinin her derde deva olduğu ortaya çıktı. İşte doğal şifa kaynağının mucizevi etkileri.
Kemoterapi öncesi bunlar kullanıldığı zaman kemoterapinin verdiği yan etkileri azaltıcı olarak çok büyük faydaları var.
Tıp dünyası arı mucizesini konuşuyor. Kansere çare olabilecek bir ilacın temelleri atıldı.
Kanser hastalarında özellikle bağışıklık sistemini güçlendirme amaçlı özellikle propolisin yüksek dozajlısını tavsiye ediyoruz.
Yapılan çalışmalarda arıların kovanlarını izole ettikleri propolis maddesinin kanserli hücrelere etkileri araştırıldı. Sonuçlar tıp dünyasında çığır açabilecek nitelikte.
Hücre yenileyici özelliğinden dolayı da yorgunluğu ve iştah, özellikle çocuklar için de iştah açıcı olarak kullanılabilir. Menopoz öncesi ve sonrası kemik erimelerinde bayanlarda özellikle çok faydalı bir ürün.
Kanserli hücrelere uygulanan propolis hücreye öl emri veriyor ve hücre de buna uyuyor. Sağlıklı hücreye ise zarar vermiyor.
Propolis arıların kendilerini kovan içerisinde çeşitli bakterilerden, parazitlerden ve hastalıklardan korumak için yaptığı bir ürün.
Araştırmalar propolisin kanser hücrelerine savaş açtığını gösteriyor. Propolis sadece kanser üzerinde de etkili değil. Uzmanlar son dönemlerde yayılan grip salgınından korunmak için de propolis öneriyor.
Tabii bunun en büyük araştırması propolisin yine dediğim gibi kanser üzerine yapılmış ve üst solunum yolu rahatsızlıklarıyla ilgili, yani grip, nezle gibi rahatsızlıklarda özellikle kış aylarında kullanılacak tek ürün diyebilirim. Antibakteriyel, antimikrobel bir üründür. Soğuk algınlığı çok önemli. Özellikle İstanbul gribi dediğiniz gibi bayağı yaygın. Kullandığı zaman zaten grip diye bir şey kalmaz. Kesinlikle hemen tedavi etme özelliği vardır.